Yani insanın sıkılmasına neden olan iki sebep varmış. Bunlardan birincisi yeis, ümitsizlik. Ben yapamam. Biz yapamayız. Ben kazanamam. Kimse beni sevmiyor. Ben buraya gidemem. Ben bu işi yürütemem. Yeis, ümitsizlik. Ben bu çocukla baş edemem. Bu kadınla baş edemem. Bu kocayla baş edemem. Ümitsizlik. Ümitsizlik insanı sıkıyormuş, daraltıyormuş. Daralınca da insan Allah'ı unutuyormuş. Ve sonra suizan. Acaba o ne dedi? Benim arkamda ne konuştular? Acaba oraya gitti mi? Acaba bunlar iyi mi? Acaba bu benim hakkımda ne düşünüyor? Acaba gelir mi? Acaba gider mi? Acaba kaçar mı? Acaba koşar mı? Acaba uçar mı? Kötüye dair, çirkinliğe dair düşünceler insanı daraltıyormuş. Ve karşı tarafın mesela diyelim ki keşke öyle bir şey olsa da kendi şahsım adına demiyorum ama konuştuğum hakikatler adına. Mesela hayal ya. Diyelim ki benim bu video yarın, affedersin böyle küçük çocuğun bile videosunu bakıyorsun işte on beş milyar izlenmiş. Diyelim ki benim bu video yarın viral oldu. Viral, vay. Viral oldu. Dünyada yedi milyar birden herkes izlese. Vay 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 Hacı Hüseyin ulan Hacı ulan bir tane adam çıkmış ya hocam maşallah adam ne güzel söyledi diye herkes dese biz artık dünyamızın ve huzurumuzun temini ve tesisi için kainatı yaratan Allah'ın kanunlarına uyacağız, Müslüman olacağız. Resulullah nasıl istemişse biz de öyle olacağız dese. Sizce bu hale herkes sevinecek mi? Ya mutlaka üzülenler olacak. Ulan hele bu hacıya bak. Ulan daha dün ekmek yoktu evlerinde, ekmek yerler. Ve tipine kılığına bak. Hele bak herkes onu konuşuyor. E diye mutlaka suizan edenler olacak yani bizi ben şu anda yaptığım gibi. Acaba ne dedi? Niye dedi? Siz bilmiyorsunuz. Ben onu tanıyorum. Aa, eskiden bize gelirdi falan. E, neler neler. Benim o başarım onları sıkıntıya sevk eder. O sıkıntıdan dolayı da gıybetler, dedikodular, gıybetler, iftiralar işlerler. Ya. Rabbim bizi sevsin, sevdirsin, sevdiklerini sevdirsin, sevdiklerini sevdirsin.